Birlikte olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti her şeyden önce ifade etmek istiyorum. Malumunuz göreve geldiğimiz günden itibaren ilçede, ilçemizde hem vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırmak, vatandaşlarımızın iş ve işlemlerini kolaylaştırmak ve modern bir şehircilik anlayışını hayata geçirme noktasında hakikaten durmadan, yorulmadan çok büyük bir gayret gösteriyoruz ki D-İmar yönetim sistemimizde e, bu çalışmanın e, bir ürünü olarak doğduğunu öncelikle ifade etmek istiyorum. Tabii değerli meslektaşlarım, değerli arkadaşlarım, malumunuz çok büyük bir afet geçirdik ve afet sonrasında bir toparlanma süreci içerisindeyiz. Ben seçim öncesinde de özellikle tabii ki sizlerle de e, çok sefer istişare içerisinde olduk. E, en önemli yapacağımız şeylerin başında özellikle deprem sonrasındaki süreçte konut stokumuzu artırmak geliyordu. Malumunuz özellikle seçim döneminde de sahalarda olduğumuzda ve sizlerle birlikte olduğumuzda en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi uygun olmayan alan ne olacak? Orta hasarlı yapıların durumu ne olacak? Yine yerinde dönüşüm ruhsatlarla alakalı olan durum ne olacak? Ve kat rejimlerimiz, yeni imar planlarımız, revizyonlarımız ne olacak gibi aslında bu tip sorularla karşı karşıya kalıyorduk. Burada tabii ki vatandaşlarımızın serzenişleriyle de karşı karşıya kalıyorduk ama elhamdülillah burada da sizlerle birlikte hep beraber mücadelenin sonucunda önemli bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Tabii konut stokunun artırılması noktasında devletimiz, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten Çevre Şehircilik Bakanlığımız burada çok önemli işler çıkartıyor. Rezerv alanlarımızda konutlar yükselmeye devam ediyor. Bir taraftan kamu binalarımız, altyapılarımız, bunların hepsi devlet desteğiyle birlikte hepsi bir bir yapılmaya devam ediyor. Ama tabii ki bizlere de düşen önemli görevler vardı. Bunlardan bir tanesi malumunuz orta hasarlı yapıların ne olacağıyla alakalı durum. Burada Büyükşehir Belediye'mizin koordinasyonuyla birlikte çalışmalar devam ederek bizler Onikişubat Belediyesi olarak özellikle göreve geldiğimiz günden itibaren dört bin bağımsız bölüme tekabül edecek e, inşaat ruhsatlandırmasını gerçekleştirmiş olduk. Tabii ki bu bir miktar konut stokumuza katkı sağlayacak. Öbür taraftan yerinde dönüşümlerle alakalı durum. Malumunuz çok değerli odalarımızın da destekleriyle kat rejimlerimizi özellikle deprem risk analizine göre çok hızlı bir şekilde oluşturduğumuz bazı formüllerle tekrardan oluşturduk ve oluşturduktan sonra da bu zamana kadar özellikle yerinde dönüşüm ofisimizi kurarak kendi belediyemizde burada hem vatandaşlarımıza bir danışmanlık hizmeti vermiş olduk. Hem kırsal mahallelerimizde de yine özellikle yerinde dönüşüm köy evlerinde yapılması noktasında orada bu işle belki iştigal olmayan e, bu işi belki bilmeyen vatandaşlarımızın da işlerinin çözümlenmesi noktasında önemli bir aşama kat ettik ki burada hatta bazı bölgelerimizde biz müteahhitlerimizle de bunu istişare etmiştik. Vatandaşlarımızın kendi konutlarını yapamadığı, topografik olarak zor olan bölgelerde de taşın altına elimizi sokarak buradaki yapılaşmaları da Onikişubat Belediyesi olarak biz başlattık ve inşallah bunları da Büyük Sır Mahallemiz gibi, Küçük Sır Mahallemiz ve Kızıldamlar gibi yer yer topografik anlamda zor olan bölgelerdeki yapılarımızın da yapımını üstlenmiş bulunduk. İnşallah bunların da teslimatını en kısa süre içerisinde geçireceğiz. Ben tabii bunu birçok defa dile getirdim. Malumunuz belki de yaptığımız en önemli hamlelerden bir tanesi de özellikle yerinde dönüşümlerin hızlanması açısından taban alanı katsayısının yerinde dönüşümle alakalı taban alanı katsayısının sıfır altmışa çıkarılmasıydı. Bu şekliyle birlikte bunların çok daha özel bir hale gelmesini sağladık. Bunların kıymetlenmesini sağlayarak özellikle müteahhitlerimizin de yerinde dönüşümlere kanalize olmasını ve bu yapıları üstlenmesini, aynı zamanda buradaki vatandaşlarımızın da e, tabii ki burada devlet desteğimiz var, aynı zamanda hibe destekleri, kredi destekleri var ama yaptığımız bu hamleyle, hamleyle de özellikle vatandaşlarımızın belki metrekarelerinin düşmemesini veya bir anlamda e, ödeyecekleri rakamlarında çok daha küçük rakamlar olmasını, belki de hiç para ödemeden eski metrekarelerine ait dairelerine sahip olmasını da sağlamış olduk ki burada da bu zamana kadar yerinde dönüşümle alakalı üç bin beş yüze yakın bağımsız bölüme tekabül eden inşaat ruhsatlandırmasını gerçekleştirdik. Evet, biliyorum süreç tabii ki kolay değil. Hepimiz açısından kolay değil. Burada özellikle teknik arkadaşlarımız, müteahhit arkadaşlarımız buradalar. Özellikle deprem sonrasındaki süreçte malumunuz hem özel sektördeki arkadaşlarımız açısından hem kamu sektöründeki arkadaşlarımız açısından kolay bir süreç değil. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü bir taraftan da hukuki süreçlerin devam ettiği bir ortam içerisinde biz bunları yürütüyoruz. Malumunuz özel sektördeki çalışan teknik elemanlarımızdan veya müteahhitlerimizden şu anda hukuki süreçleri devam edecek olan edenler var ve aynı şekilde kamuda çalışan arkadaşlarımızdan da yine aynı şekilde hukuki süreçleri devam eden arkadaşlarımız var. Malumunuz tabii ki burada da bunun beraberinde getirmiş olduğu da bir tedirginlik hali var. Ee, bunun da özellikle ruhsatlandırma aşamasında da olumsuz yanları var. Ben her zaman şunu söylüyorum. Evet, belediyecilikte ruhsatlandırma işlemleri rutin bir hizmettir. Sıradan bir hizmet gibi gözükür ama deprem sonrasındaki şehirler açısından baktığımızda, özellikle deprem sonrasındaki bir ilçe belediyeleri açısından baktığımızda hakikaten kolay bir süreç değildir ki elhamdülillah seçim öncesine ve seçim sonrasına göre kıyasladığımızda, bundan sekiz ay öncesine göre kıyasladığımızda burada çok daha iyi bir yerde olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Evet, burada da tabii ki attığımız adımlardan, büyük adımlardan bir tanesi de D-İmar Yönetim Sistemi'ni oluşturmak olmuştu. İnşallah tabii D-İmar sistemiyle artık vatandaşlarımız imar başvurularından takip süreçlerine kadar tüm işlemlerini herhangi bir fiziksel belgeye ihtiyaç duymadan dijital ortamda gerçekleştirebilecek. Bu sistem sayesinde başvuru süreçleri çok daha hızlı bir şekilde işleyecek. Bürokrasi tabii ki minimize olacak, minimuma indireceğiz inşallah. Veriler güvenli bir şekilde saklanacak ve her aşamada vatandaşlarımızın da şeffaf bir şekilde bilgiye ulaşmasını bu şekliyle sağlamış olacağız. Ayrıca D-İmar ile sadece bireysel başvurular değil, şehir planlaması, yapı izinleri ve denetim süreçleri de çok daha verimli bir hale gelecek. Bu sistem hem vatandaşlarımızın iş yükünü hafifletecek hem de belediyemizin de çok daha etkin ve hızlı bir şekilde çalışmasını sağlayacak. Evet, bu önemli bir merhale, önemli bir aşama kat ediyoruz. Tabii ki sorunlarımız sadece bundan ibaret değil, bunları biliyoruz. Ee, biraz önce de ifade ettim, kolay bir süreçten geçmiyoruz. Bütün teknik camia olarak söylüyorum. Ama tabii ki bir taraftan da şunu hepimiz çok iyi biliyoruz ki hem özel sektördeki arkadaşlarımız hem de bizim kendi burada belediyemizdeki çalışma arkadaşlarımız, kamu sektöründeki arkadaşlarımız, evet burada birbirimizi çok daha iyi anlayarak, birbirimizle omuz omuza vererek ve birbirimizle aslında burada empati kurarak bu şehri arkadaşlar yine bu teknik camiadaki arkadaşlarımızla birlikte hep beraber ayağa kaldıracağız. D-İmar yönetim sistemimiz inşallah hayırlara vesile olsun diyorum. Katılımınızla bize güç verdiğiniz için çok değerli odalarımıza hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Projemiz bir kez daha hayırlara vesile olsun inşallah diyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.